Merhaba, bu videoda kendi bilgisayarınızda bir web sunucusu üzerinde çalıştırmakta olduğunuz bir uygulamayı internet üzerinden nasıl yayınlayabileceğinizi göreceğiz. Aslında bunun için birçok metot var. Ama ben sizlere en kolay yöntemlerden birisini bu videoda göstereceğim. Bu yöntem tünelleme teknolojisine dayanıyor. Gelecek videoda ise dinamik I P ve statik I P kullanımı ile nasıl yapabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle bir önceki videoda bir makine öğrenmesi uygulaması geliştirmiş ve bunu Fast A P I ve uvicorn altyapısı ile sunmuştuk. Eğer bu videomuzu izlerseniz şimdi anlatacaklarımı daha iyi anlayabilirsiniz. Konumuza başlamadan önce Murat Karakaya Akademi kanalı hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu kanalda özellikle yapay zeka ve makine öğrenmesi konularında Türkçe ve İngilizce olarak hazırladığım içerikleri sizlerle paylaşacağım. Eğer siz de bu konulara meraklıysanız, hem pratik hem de teorik bilgiye ihtiyaç duyuyorsanız, içeriklerden haberdar olmak için şimdi abone olun ve uyarımları aktif hale getirin. Bugün konumuza hemen başlayalım. Geçen videoda yaptığımız gibi önce uvicorn web server'ını çalıştıralım. Bunun için yapmamız gereken komut çok basit. Uvicorn yazdıktan sonra hatırlarsanız benim programımın ismi MyServer'dı ve bunun içinde app objesi vardı. Evet, Uvicorn'a bu komutu yazdığımızda web server'ımız ayağa kalkacak ve çalışmaya başlayacak. Web server şurada bize lokal host üzerinde, yani yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir host üzerinde sekiz bin portunda çalıştığını söylüyor. Bunu kopyalarsak ve bir web server içinde bu adrese gidersek burada uygulamamız karşımıza çıkıyor. Uygulamamı biraz büyüteyim. Evet, uygulamamızı kullanmak için değerlerimizi girip çalıştırdığımızda ise bize makine öğrenmesinin yaptığı tahmin gelmekte. Ve böylelikle uygulamamız, yani makine öğrenmesi uygulamamız bir web uygulaması haline gelmiş çalışıyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Buradaki adres çubuğuna dikkatli bakarsanız yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir ve sekiz bin portu gözüküyor. Yani bu adres aslında bizim sadece kendi makinemizde çalışan bir web server'ın adresi. Dolayısıyla buna dışarıdan birisine ulaşması mümkün değil. Bu videoda bunu mümkün kılmaya uğraşacağız. Bunun için yapmamız gereken basit bir şey, daha doğrusu yapacağımız en basit çözümse ngrok adı verilen bir yöntemden faydalanmak. Bunun için internetinize ngrok yazıp search yaparsanız, gelen ngrok'un web sitesine girerseniz Aslında basit bir uygulama. Kendi web server'ınızı bir tunneling yani tünelleme metodu kullanarak bir web servisi aracılığıyla başka insanlara kullandırtıyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken öncelikle kullanmaya başlamak için öncelikle bir download etmeniz gerekiyor yazılımı. Buradan Download for Windows'a bastığınızda indirip bunu kurabilirsiniz. Kurmayı birazdan göstereceğim. İndirdikten sonra aslında yapacağınız çok basit. Bir zip dosyası içinden ngrok exe'yi bir dizine aktarın. Ben şu anda Downloads'un altına bunu aktardım. Siz de bir dizinin altına ngrok exe'yi aktarabilirsiniz. Daha sonra yapmanız gereken buradan web sistemine kayıt olmanız lazım. Ben kayıt olduğum için login'le gireceğim. Sisteme kayıt olup girdiğinizde öncelikle size nasıl unzip yapmanız gerektiğini gösteriyor. Bu basit. Zaten Windows kullanıcıları ve Linux kullanıcı bunu yapabilir. Daha sonra ise bir hesabınızı aktif hale getirip bu çalışan programa bağlamamız gerekecek. Burada yazan bir komut var gördüğünüz gibi. Bunu çalıştıracağız. Bu komutu ben buradan kopyalıyorum. Ngrok çalıştığında yapmam gereken bu komutu buraya yapıştırmak. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra bunu çalıştırmamız gerekiyor. Çalıştıralım. Evet. Bu çalıştıktan sonra ekranınıza şöyle bir mesaj geliyor. Bu Authentication token'ınız artık uygun yere kaydedilmiştir. Ben çalışmaya hazırım diyor. Çalıştırmak için yazacağımız aslında çok basit. Buradaki help'ten de görüyorsunuz. Burada yazmamız gereken ngrok H T T P ve biz hangi porttan çalıştırıyorsak onu yazmamız lazım. Tekrar kendi uygulamamıza geçersek biz hatırlarsanız bize söylediği sekiz bin portundan çalıştırdıydı. Dolayısıyla biz bunu burada söylemek zorundayız. Biz sekiz bin istemiştik o zaman Uvicorn'dan. İkisini birleştirmemiz lazım. Şu an ikisi bu program aracılığıyla birleşti. Bu program bize internet üzerinde kullanabileceğimiz bir hostname ya da U R L adresi veriyor. Bunu kopyalayacağım. Tekrar browser'ıma geçeceğim. Artık buna ihtiyacım kalmadı. Bunu üzerine yapıştırıp çalıştıracağım.
Evet, şu an gördüğünüz gibi bu adres üzerinden bağlanmış oldum. Bir deneme yapalım. Şimdi bu denemenin sonucu geldi. İstiyorsanız web serverımıza geçelim. Bakın burada şunu küçülteyim. Evet, web serverımız bize yüz yetmiş altı iki yüz kırktan kırk kırk beşten, bu ki bizim kendi I P'miz aslında, bizim makinemizin, şöyle komutlar geldiğini söylüyor ve onlara da iki yüz numaralı e, mesajla döndüğünü, yani hata olmadığını, her şeyin doğru gittiğini ve döndürdüğünü gösteriyor. Buraya baktığımızda ise bize ngrok'ta bazı geçici olarak yönlendirdiğini ve ilk başta bir hatayla karşılaştığını, daha sonra OK mesajı aldığını, bir icon'ı da bulamadığını söylüyor ama bu icon bizim için çok önemli değil. Şu an için sayfamızı biz ngrok sayesinde kendi web serverımız aracılığıyla sunmuş olduk. Artık internette bizim vereceğimiz şu adrese giden birisi bizim evimizdeki bilgisayarın üzerindeki web server üzerinde çalışan bir programı görebilecek. Bunun avantajı ne, dezavantajı ne? Avantajı bir kere e, tunneling metoduyla kullanıldığı için bizimle web server arasında şifreli gidip geliyor. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak dezavantajı ise bize bu hizmeti sağlayan ngrok web server'ına öncelikle ulaşılabilmesi gerekiyor. İkincisi, bizim için ürettiği adresleri geçici adresler. Şunu demek istiyorum. Bize bedava olarak verdiği bu plan, yani bize bedava olarak sağladığı hizmette iki üç saat kadar geçerliliği olan bu adresler. Bundan daha uzun geçerliliği yok. Dolayısıyla siz bu adrese güvenip bir iş modeli geliştiremezsiniz. Burada yapılması maksadı benim sizlerle yaptığım gibi bir denemeyi arkadaşlarınızla bir e-mail atıp birkaç saatliğine bir bakın nasıl çalıştığımı sizler de bu maksatla. Dolayısıyla bunun anlık bir çözüm bu. Uzun süre kullanılabilir bir çözüm değil. Gelecek hafta ise bunun yerine daha uzun bir çözüm göstereceğim. Bu çözümde bir dynamic bir D N S yapısı kullanıp bunun sayesinde bizim kendi web serverımızı uzaktaki bir adres sağlayıcı tarafından bize sağlanan bir adresi kullanarak kendi web serverımızda uzun süreli paylaşım sağlayacağız. Bunu da ücretsiz olarak yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.